Cuma akşamı yayınlanacak olan 706 bölümde yine çocuk konusu işlenecektir. Yapım ekibine 600'lü bölümlerdeki senaryolara geri dönmelerini tavsiye ediyorum. Arka Sokaklar ruhu dediğimiz şey budur. Format değişti ama içerik tatmin etmiyor. Bu sezon dizinin formatı değişti ve tek bölüm tek konu sistemiyle ilerleniliyor. Gizli görevler, devriyeler, operasyonlar ve karakterlerin kendi hayatlarına dair sahneleri görmek istiyor ancak şu an sadece başrollerin polislik maceralarını izliyoruz ve bu da dizinin eski havasını kaybetmesine sebep oluyor. Reytinglerin daha da yükselmesi için diziye eski oyunculardan bazılarının gelmesi lazım. Peki sizin bir oyuncuyu geri getirme hakkınız olsa kimi getirirdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ayrıca görüşlerinizi de belirtin.